Merhaba arkadaşlar. Hepinizin bayramını şeker mi şeker sorularla kutluyorum ve başlıyorum sorularımı çözmeye. Evet, ilk şeker sorumuza bakıyoruz. İdeal pistonla kapatılmış kapta N mol X gazı varken piston şekildeki gibi dengededir. Atmosfer basıncı P atmosfer olduğuna göre kaba 3 N mol X gazı eklenirse sistemdeki basınç kaç P olur? Şimdi normalde arkadaşlar pistonlu kaplarda ne yapıyoruz? İlave ettiğimiz gazla hacmi arttırıyoruz. Şimdi başlangıçta kapta N mol gazımız var. N mol gazın kapladığı hacim ne kadar? V kadar değil mi gördüğünüz üzere? Biz bu kaba 3 N mol gaz eklersek o zaman artı 3 N molden toplam kaç mol gazımız olur kabın içerisinde? 4 mol gazımız olur değil mi? O zaman 4 mol gazın kaplayacağı hacmin mol sayımız 4 katına çıktığına göre o zaman hacmin de 4 katına çıkmasını bekleriz ve 4V olmasını bekleriz. Bakıyoruz ki arkadaşlar burada 2V'lik hacimde ne olmuş? Bir engel konulmuş. Yani hacmimiz 4V'ye kadar ne yapamayacak? Çıkamayacak. Ne yapacak? 2V'ye kadar çıkacak ve burada kalacak. Yani bizim hacmimiz 4V değil de ne kadar olabiliyor? 2V olabiliyor değil mi? Şimdi bütün bu işlemleri yaptığımız sırada bakın param varsa ne rahat formülünü bütün sorularda yazıyoruz. Sıcaklığımız ne? Sabit değil mi? O zaman ben molü P çarpı V olarak alabilir miyim? O zaman son durumdaki molümüzü P son çarpı V son olarak düşünürsek değil mi? Son molümüz ne kadar oluyor? 4N mol oluyor değil mi? P sonumuz arkadaşlar onu soruyor bize. Eğer piston tamamen serbest olsaydı, engel olmasaydı basıncımız ne olacaktı? P atmosfer olacaktı son durumda da. Ama burada engelde takılı kaldığı için pistonumuz basınç ne olacak? Mecburen artacak. Son hacmimizin ne olması gerektiğini söyledik. 2V hacminde olmasını söyledik. O zaman bu durumda son basıncımız ne olmuş olur? 4 bölü 2'den 2 atmosfer olmuş olur diyoruz. Evet. Gelelim ikinci şeker sorumuza. Atmosfer basıncının 75 cm civa olduğu bir ortamda ideal pistonlu kapta T santigrat derecede helyum gazı ve sıvı buhar dengesinde su bulunmaktadır. Buna göre 2V'deki piston yukarı doğru çekilerek 3V hacminde sabitlenirse kaba yapılan basınç kaç milimetre civa olur? Pistonu ne yapıyoruz arkadaşlar? 3V hacmine çıkarıyoruz. Şimdi burada arkadaşlar basıncından bahsedeceğimiz kimler var? Suyun bir buharı var, bir de helyum gazı var değil mi? Şimdi buhar basıncının nelere bağlı olduğunu bir hatırlayalım. Buhar basıncı 3S'ye bağlıydı arkadaşlar. 3S. Neydi bu 3S'miz? Sıvının cinsi, sıvının cinsi, sıcaklık, sıcaklık ve safsızlık diyoruz. Evet.
Eğer bu 3S değişmiyorsa buhar basıncı da ne olmaz diyeceğiz? Değişmez diyeceğiz. Peki bakıyoruz bu soruda sıvının cinsi değişmemiş, sıcaklıkta bir değişiklik olmamış değil mi? Safsızlık yani sıvıda onun saflığını bozacak başka bir madde de çözmemişiz. O zaman bu durumda suyun buhar basıncı ne olmayacak? Değişmeyecek. Suyun buhar basıncı başlangıçta ne kadardı? Bakın arkadaşlar 30 milimetre civaydı değil mi? 30 milimetre civayken burada arkadaşlar pistonumuz ideal piston ve serbest olduğundan dolayı içeriyle dışarının basıncı ne olmalı? Birbirine eşit olmalı. Atmosfer basıncımız 75 santimetre civa demiş. Burada dikkat edin, suyun buhar basıncı milimetre civa cinsinden verilmiş ve bize arkadaşlar pistonun 3V'ye çekilmesi sonrasında kaba yapılan basıncı milimetre civa olarak sorduğu için dikkat ediyoruz. Buradaki santimetre civayı ne yapalım? Milimetre civaya çevirelim. 750 milimetre civa olmuş olur mu? Peki bu bizim neyimiz? Başlangıçtaki arkadaşlar şuradaki su buharıyla helyum gazının basınçları toplamıdır değil mi? Peki helyumun basıncını bu durumda ne yapabiliriz? Bulabilir miyiz? Toplam basıncımız 750 milimetre civa ise o zaman bu durumda 30 milimetre civayı çıkardığımızda buradan diğer gazımız olan helyum gazının basıncını bulmuş oluruz ki 720 milimetre civa olmuş olur diyeceğiz. Şimdi başlangıçta helyumun basıncı bu kadar. Suyun buhar basıncı ne olacak dedik arkadaşlar? Değişmeyecek dedik değil mi? Yine 30 milimetre civa olarak kalacak. Çünkü 3S değişmiyor. Helyum gazının ise arkadaşlar hacmi bakın şurada ne kadardı? V hacmindeyken 3V'ye getirdiğimizde hacmimiz ne olacak? 2V olacak. Yani hacmimiz ne oluyor? 2 katına çıkıyor. Hacmimizin 2 katına çıkması diğer şartlar sabit olmuş olduğu için helyum gazının molü sabit, sıcaklığı sabit değil mi? Param varsa ne rahattan düşünelim bakın. Molü sabit değişmiyor. Sıcaklıkta da bir değişiklik yok. O zaman basınçla hacim birbiriyle nedir gördüğünüz gibi ters orantılıdır. Hacmi 2 katına çıktığına göre o zaman helyumun basıncının ne olması gerekiyor arkadaşlar? Yarıya inmesi gerekiyor. 700 mm civayı yarıya indirdiğimizde ne olur? 360 mm civa olur. İşte son durumda bize kaba yapılan basınç soruluyor. 360 ile 30'u topladığımızda 390 mm civa basınç yapar diyoruz kaptaki son basınç. Evet, aşağıdaki kaba aynı sıcaklıkta bir miktar helyum gazı eklenip M musluğu açılıyormuş arkadaşlar. Buradan helyum gazı ekleniyor. Sonrasında da ne oluyor arkadaşlar? Şuradaki M musluğu açılıyormuş. Peki ne oluyor bu M musluğu açılınca? Sistem neye bağlanıyor? Elastik balona bağlanıyor. Ne oluyor peki elastik balon olunca? Elastik balonu tıpkı pistonlu kap gibi düşünüyoruz arkadaşlar. Bu elastik balonun içerisindeki basınçla dışarıdaki basınç birbirine eşitlenene kadar, yani denge sağlanana kadar bu balon ne olacak arkadaşlar? Şişecek değil mi? Evet.
Ne diyor? Son hacim 3V olduğuna göre eklenen helyum gazı kaç moldür? Şimdi bakın arkadaşlar, bu sistemin ilk durumunda kim var? X gazı var. Son durumda ise eklenen helyum gazı ile beraber X gazı var. Peki bu sistem için neler değişiyor, neler değişmiyor diye param varsa ne rahat formülü üzerinden şöyle bir düşünelim. Sıcaklıkta bir değişiklik var mı? Yok. Aynı sıcaklıkta denilmiş değil mi? Sıcaklığı sabit aldık değil mi? R zaten sabit. Ne oluyor? Mol sayımız değişiyor çünkü gaz ilave ediyoruz kaba değil mi? Hacimde bir değişiklik oluyor. Son hacim 3V olur diyor. Hacim 3V olduğuna göre burası V olduğuna göre demek ki elastik balon ne oluyor arkadaşlar? 2V hacminde olana kadar şişiyor diye düşüneceğiz. Basınçta bir değişiklik oluyor mu? Bakın 0,5 atm. Bakın dış basıncımız ne kadarmış? 1 atm olarak bize verilmiş. O zaman bu sistemin son basıncı elastik balona bağlanacağı için değil mi? Ne olacak son basıncımızda? 1 atm olacak. Yani basınçta da bir değişiklik var. O zaman değişkenlerimizi bir araya getiriyorum. P çarpı V bölü N ve bu değişkenlerin birinci ve ikinci durum için ne yapıyorum arkadaşlar? Bu şekilde eşitliğini yazıyorum ve götürüp değerlerimizi yerine yazıyoruz. İlk durumda basıncımız ne kadardı? 0,5 atm idi. Hacmimiz V kadardı. Molümüz ne kadardı? 1,5 moldü değil mi? Son durumda basıncımızın ne olması gerektiğini söyledik. 1. Hacmimizin 3V olduğunu soruda bize vermiş. O zaman son durumda molümüz ne kadar olur diye. Buradan işlem yaparsak 3 çarpı 3'ten kaç oldu? 9 mol oldu. Şimdi kabın içinde zaten 0,5 mol gazımız vardı. Pardon, 1,5 mol gazımız vardı. O zaman 9 mol olduğuna göre demek ki kaç mol helyum gazı eklemişiz? 7,5 mol helyum gazı eklemişiz diye düşünürüz. Evet, diğer bir şeker sorumuz. Şekilde katı kalsiyum karbonat ısıtılarak karbondioksit gazının bir miktar su üzerinde toplanması gözlenmektedir. Şuradan gelen karbondioksit gazı arkadaşlar şurada ne oluyor? Su üzerinde toplanıyor. Diyor ki 0 santigrat derecede su üzerinde ve 762 mm civa basınçta 4,48 litre karbondioksit gazı toplayabilmek için kaç gram kalsiyum karbonat kullanılmalıdır? Şimdi unutmuyoruz arkadaşlar, bir soruda eğer su üzerinde toplanan gazdan bahsediliyorsa o basınç, verilen basınç nedir her zaman? Su üzerindeki suyun buhar basıncı değil mi? Su buharının değil mi oluşturacağı bir basınç vardır. Bir de toplanan gazın basıncı toplamıdır diye düşüneceğiz. 762 milimetre civadır diye düşüneceğiz. Bize bakın suyun buhar basıncını 2 milimetre civa diye ne yapmış? Vermiş. O zaman suyun buhar basıncı 2 milimetre civa olursa toplanan karbondioksit gazının basıncı ne kadar olur? 760 milimetre civa olur değil mi? Bu da ne kadardır? Bir atmosferdir. Evet.
O zaman biz karbondioksit gazının basıncını buradan bulduk. Sıcaklığını biliyoruz, hacmini biliyoruz. Bu hacim nedir? Hem su buharının hem de karbondioksit gazının hacmidir, değil mi? Çünkü gazlar bir kabı ne yaparlar? Homojen olarak hep birlikte doldurabilirler. Evet, o zaman karbondioksit gazı için param varsa ne rahat formülünü kullanırsak arkadaşlar. P değerimiz karbondioksit için 1 atm, hacmimiz 4,48 litre olarak verilmiş, değil mi? N çarpı R değerini burada 22,4 bölü 273 alırsak daha kolay işlem yaparız ki sıcaklığımız 0 derece yani 273 Kelvin. Buradan işlem yaparsak sadeleştirdik 2 ve burası da 10 oldu. N eşittir 2 bölü 10'dan 0,2 mol bulmuş olduk. Evet, toplanan karbondioksit gazımız 0,2 mol ise o zaman kullandığımız kalsiyum karbonat katımız da ne kadar olmalı? 1'e 1 ölçüsü olduğuna göre 0,2 mol olmalı. Bize kullanılan bu kalsiyum karbonat katısının kaç gram olduğunu sormuş arkadaşlar. O zaman 0,2 molü M bölü MA'dan, MA'mız ne kadar? 100 diye verilmiş. Buradan M eşittir 20 gram olarak bulmuş oluruz. Evet ve son şeker sorumuz. 2 atmosfer basınçlı O2 gazı ve helyum gazı kaplara aradaki M musluğu kapalı iken konuluyor. Kaptaki sızdırmaz ve ideal piston şekildeki gibi dengededir. Sabit sıcaklıkta, sıcaklığımız sabitken musluk açılarak piston yeniden dengeye gelene kadar yargılarından hangileri doğrudur? Param varsa ne rahat formülümüzü yazdık arkadaşlar. Sabit sıcaklıkta P çarpı V'yi biz ne olarak alabiliriz? Mol olarak alabiliriz, değil mi? O zaman bu durumda 2 çarpı 3V'den buradaki oksijen gazımızın 6V mol olduğunu söyler miyiz, değil mi? Pistonun dengede olmuş olması ne demekti? Her iki tarafın basıncının eşit olmuş olması demekti. Dışarısı 1 atm ise o zaman içerisi de nedir? 1 atm'dir diye düşüneceğiz. Bölmeler eşit aralıklı ve hacimleri V'ye eşittir demiş. O zaman bu durumda helyum gazının hacmi ne kadardır? 2V'dir. 1 çarpı 2V'den o zaman helyumun molü ne kadar olur? 2V mol olur. Bir kere arkadaşlar bu gazların neleri farklı? Molleri farklı. Karıştırdığımızda bu mol farkı değişmeyecek. Yani oksijen gazından 6V mol kadar, helyumdan da 2V mol kadar olacak. Molünde bir değişiklik olmayacak. Gazlar sadece ne yapacak? Birbiriyle homojen olarak karışmış olacak. Peki gazların, bir arada bulunan gazların kısmi basınçları molleriyle orantılı mıydı? Molleri eşit olmadığına göre o zaman kısmi basınçlarının eşit olması nedir? Yanlıştır.
Peki piston nerede durur arkadaşlar? Bunu hesaplamak için elimizde musluğu açtığımızda toplam kaç mol gazımız olacak? 8V mol gazımız olacak değil mi? Son durum için son mol eşittir yine molü P çarpı V olarak düşünürsek. 8V mol gazımız varsa, şimdi musluğu açtığımızda bu sistem komple pistona bağlanacağı için dışarının basıncı hep 1 atm kalacağından içerisi de ne olacak? 1 atm oluncaya kadar piston ona göre hareket edip dengelenmiş olacak. Yani son basıncımız ne olur burada? 1 atm olur. Son hacmimiz ise arkadaşlar nedir? Bulmaya çalışıyoruz değil mi? Son hacmimiz burada ne bulmuş olduk? 8V bulmuş olduk. Demek ki arkadaşlar şu kabın hacmi 3V ise 8V olabilmesi için pistonlu bölmede piston 5V hacmi oluşturacak kadar ne olacak? İlerleyecek. O zaman 1, 2, 3, 4 ve 5. 5V hacminde olabilmesi için pistonun E noktasında durması gerekir. Doğru. O2 gazının kısmi basıncı 57 cm civa olur mu? Ne dedik arkadaşlar? Gazlar molleri oranında basıncı paylaşırlar mı? Şimdi basıncımız ne kadar olacak son durumda? 1 atm yani 776 santimetre civa olacak değil mi? Burada santimetre civa dediği için santimetre civa olarak aldık. Toplam kaç mol gazımız vardı? 8V mol gazımız vardı. 8V mol gazının hepsini birden yapacağı basınç 76 santimetre civa olacak. Peki O2 gazının basıncını bulmak için O2 gazının molü ne kadardı? 6V moldü. O zaman 6V molün yapacağı basınç acaba ne kadar olur diye buradan orantıladığımızda kaç buluruz? 57 santimetre civa olarak buluruz. Dolayısıyla bu öncülümüzde nedir? Doğrudur diyoruz. Yani cevabımız D oldu. Evet, diğer bir arkadaşlar şeker sorularda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Tekrar iyi bayramlar.